Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte flütle beraber masal, masal değil la. Masal değil, masalı geçen gün çalmıştım. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte flütle şey çalacağız. Ee, merdiven adlı şarkıyı çalacağız arkadaşlar. Onun notalarını aşağıya koyarım arkadaşlar. Masal şarkısının şeyini koymayı unutmuşum. Onun için çok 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 üzgünüm. Diyemem ne ya? Diyemem. Diyemem. Ee, bu arada arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ee, ve daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup e, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ee, ilk önce şöyle flütümüzü aldım ve şu anda aşağıda şu anda arkadaşlar şurada notalar çıkmıştır. Orada notalar çıkmıştır. Ee, neyse. Hatta e, eğer arkadaşlar bilgisayardan da video çekeceğim zaten. Videolarımıza katılmak istiyorsanız tam şu köşede benim Skype adresim olacak arkadaşlar. Yani Skype adım olacak şurada. Ondan sonra e, Facebook'tan da e, takip ederseniz Facebook adresim de burada olacak. Oho. E, neyse onu bunu geçelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu kadardı, evet. Bu kadardı. Evet arkadaşlar bu kadardı. Ee, bir de o masal şarkısını da çalacağım. Şimdi bir daha. Ve onun da notaları şuradan şöyle geçecek arkadaşlar. Hadi masal şarkısını da çalalım o zaman. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve aşağıdan dediğim gibi ilk başta dediğim gibi aşağıdan aşağıdan like atıp e, kırmızı beyaz aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.